Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz Doygun ailesiyiz. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden ne acaba? O ya pardon, cuma ve hafta sonuya geldik. Ben şimdi işten geldim. Ee, annemin, kız kardeşimin arabasını geri vereceğim. Kendim de bisikletle çocukları almaya gideceğim. Şimdi çocuklar ilk defa kreşe gittiler. O yüzden çok merakla onları karşılayacağım şimdi. Saat bu arada, bakayım bir hemen telefonumdan, bir dakika. Saat altıyı on geçiyor. Altı buçukta galiba yediye kadar ya da altı yediye ya da yedi altı buçuğa kadar açık oldukları için. Şimdi sonra da kar, sınıf senedeki sın, seneye hangi sınıfa gidecekleri için mektup ver, verdiler. O yüzden o merak da var bende. Hangi kimlerin sınıfına girecek, yani Semih ve Selin'in sınıfları tam değiştiriyorlar sınıfı. O yüzden iki sınıf var. Bir sınıf çok böyle e, hareketli, çok böyle kalabalık bir sınıf. Selin ve Semih'in sınıfı o kadar güzeldi ve o kadar sakindi ki şimdi o iki sınıfı karıştıracaklar. O yüzden bir taraftan istemiyor, üzgünüm. Ee, güzel sınıflarını karıştırıyorlar. O yüzden yani ka- değiştiriyorlar. Ee, bir taraftan da e, merak ediyorum. Şimdi o yüzden e, bir bakalım çocuklar nasıl e, oldu, nasıl e, şey yaptılar arkadaşlar. Şimdi hadi gidelim. Çocuklar yemeklerini yiyorlar. Annem Allah'tan makarna yapmış. Yoksa eve gidip e, daha yemek yapacaktım. Aslında hazırlık yapmıştım ama neyse yarına olacak inşallah. Şimdi çocuklar yemeklerini yiyorlar. Televizyonu da açtılar. E, tüm gün çok güzel oynamışlar, e, eğlenmişler. Can sadece istememiş, sev, sevmemiş diye söylüyor. Neyse hayırlısı. Ben şimdi e, günlük vlogumun montajı var. O duruyor. Onu yapayım arkadaşlar şimdi vaktim varken. Hafta sonu geliyor çünkü çok güzel şeyler bizi bekliyor. Hafta sonu e, cumartesi günü düğünümüz var. Pazar günü de kız, e, kız kardeşim oğlunun yaş gününü kutluyor, Mustafa Efe'nin. O yüzden e, birlikte güzel vlogları yaparıp izleriz inşallah arkadaşlar. Şimdi çocuklar yemeklerini yesin, ben de montajımı yapayım inşallah vlogumu online getirebilirim. Öyle şimdi annemgilde olduğumuz için böyle arkadaşlar. Ceylin seçtiği hediye geldi. Açalım mı hemen?
Ja! Ik weet het al.
Ceylin seçtiği hediye.
Ik weet het al.
Ceylin Çin'den geldi. Bu arada ben Çin'den çok şeyler, Çin'den çok şeyler, şurada açtım lütfen.
Ik wil het openen. Mag ik samen?
Çin'den çok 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 eşya sipariş vermek istiyorum.
Tamam. Kalıbını burada Ceylin.
Kijken. Wat daar? Maar jij bent Luna.
Telefonumuzun saat yediye on yedi geç.
Telefoon.
Çok tatlı değil mi ya? Yumuşacık.
Lekker, heel zacht.
Leuk. Şimdi koyalım telefonumuza.
Die heb ik gekozen, maar de kleur heeft mama gekozen.
Yeah. Ay dur, oluyor mu?
Ja, mag ik hem een keer vasthouden?
Yay!
Wow. Hoe doe je hem uitzetten? Ja, ja.
Kedimi verin bana. Kedicik.
Maar ik wil de kinderen.
Leuk.
Sen oraya bak.
Mag ik vasthouden? Ik heb hem niet vasthouden.
Ne sen?
Gelin, gelin, gel bakayım sen bak.
Goed zo.
Senin hediyen değil mi o?
Nee, ik ook.
Hmm.
Leuk. Anne video yaparken e, kırmızı düğmeye basmayı unutmuş.
Bu sensin bak.
Çekmiyorum, konuşuyorum sürekli.
Ha, bu da
Şimdi Semih ne dedi anneye? Şimdi Semih annem, annemin, annem şu an eski vlogları izliyor.
Semih bu. Semih, Semih.
Semih'in küçüklük halleri e, şey yapıyor.
Ya ama gitti diyor benimki.
Selin'in çoraplarını giyindiriyor. Şimdi ne diyor? Anne bu saç e, daha iyi diyor. Açık renk. Sarı saç daha güzel. Bir anne bir gösterebilir misin? Bir dakika döndürüyorum.
Gitti ya. Kalktık sabah.
Bakın burada esmer saçım var.
Çocuklara giyindirdim.
Gidiyor musun? Ay beş sene önce ya. Yok diyor.
Hadi geç bakalım.
İçeri. Ben onu da halledeceğim. Yok diyor, yok. Ee, en güzeli bu sarı saç.
Kim diyor bu?
<laughs> Semih diyor ki anne senin saçın böyle daha iyi diyor.
Sarı mı?
Burada siyah saç var diyor.
Hmm, alıştılar ya.
He. Ama Ceylin hep diyordum. Selin diyordu anne esmer saç yapsana yapsana ama ben istemiyorum esmer saç. Neyse hemen koştular öbür telefonuma. Bunlar var ya bunlar.
Kim bu?
Hafta sonu ya biraz yorgunlar o yüzden. Şimdi ben şimdi montajı devam ediyorum. Sonra eve gideceğiz size.
Gelin oynuyorum bak sen oynuyorum.
Saat sekize geliyor ama. Neyse. Selin. Bakayım bir anne. Selin. Selin bak bir. Sen burada küçük Selin.
Aferin kızım.
Rengini beğeniyorsun. Bu saç rengi mi yoksa o esmer saçı mı?
Evet.
Sarışın mı?
Ben anne tutsun.
Uh, ouder.
Yavaşça arabalar gelmeden anne tutsun.
Ne bak bir burada. E, echt? Aa ben eskisini beğenmiyorum fazla. Ceylin.
Wie was de baby? Ja. Die, die ging het meeste huilen.
Ceylin. <laughs> Ceylin küçükken ya.
Echt?
Ama herkes biraz ağladı.
En wie ging het meeste lachen?
Allemaal, hepiniz.
Nee, maar eerlijkheid.
Evet. Hepiniz.
Mama en ik Altijd huilen of
Ya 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 ya. Hepiniz hem ağlıyordunuz hem gülüyordunuz her şey.
ging ik zo doen of huilen? Wie ging het meeste lachen?
Arkadaşlar bu arada biz misafirliğe gidiyoruz ama önce sen de gidiyordun Ceylin.
Maar wie ging het meeste lachen?
Herkesle birlikte gidiyoruz.
Ja, maar wie het meest? Het maakt me echt niet uit.
Sen gel gel Ceylin, dur gel gel gel. gel. Even, even Ceylin even wachten.
Dat is echt.
Dükkana geldik, şimdi de misafirliğe gideceğiz. O yüzden şimdi sohbet ediyoruz yolda ama tehlikeli olabilir. O yüzden şimdi misafirliğe gidiyoruz. Bir şeyler de alacağız. Eltime gidiyoruz arkadaşlar. Ya.
En daar gaan we weer kijken. Gaan we gewoon de hele tijd kijken welke ligt hier. Anne, wat?
Ama hepinizi almıyoruz ki.
Nee, ik ga.
Hepinizi. Bence kızabilirler hepsini aldığımız zaman. Hadi gidelim ama gelin. Gelin. Evet, şundan alayım. Bir tane. Gayet Selin tamam. Ceylin böyle değil.
Yürü. Die is echt een hele. Sammy, voor jou.
Sen de mi onu? Ne ne ben istemiyorum.
Voor jou.
Siz onu yiyin.
Sammy, is jullie neerzetten?
Ama biz seçtik ya oğlum. Kaç tane seçtiler? Semih. Semih. Semih sen pop mısır mı istiyordun, chips mi?
Waarom?
Mısır. O zaman onu al.
Mama. Nou, ik denk dood.
Onu mu istiyorsun? Hangisini?
Sammy, wat je?
Hangisini istiyorsun şimdi? Can ne bir şey soruyor orada birine.
Ja, ik heb al deze, mama.
Tamam. Ne seçtin orada?
Dan kan je please.
Bir kere nebet, bir kere şey. Okey. Hadi bakalım, seçtik, gidelim.
Ben ik hier?
Wow.
Bak çiçekler.
Ay. Çiçekler de tatlı. Minnoş muydu adı?
Pekmez pekmez.
Zeytin pekmez. Ne güzel, keyfinin yerini biliyor nere, neresi keyifli olacağını biliyor.
Evet şu.
Pekmez. Adını unuttum. Hatice yenge çiçeklerin de çok güzel.
Evet.
Rengarenk.
Bu Sunan'ın çiçeği. Bir taneydi o.
Hangisi? Bu mu?
O şu stoptan almış şöyle şeyin arasında, taşların arasında çıkmıştı.
Aa.
Ektik bak o kadar oldu.
Ay maşallah. Hatice yenge sen bunu kendin yaptın değil mi?
Evet. Ay şu çiçeğim soldu. Çok güzel açmıştı.
Ay.
Acayip güzeldi.
Sıcaktan mı soldu?
Yok ondan değil.
Ay.
Şey e, e, böceklenmiş niye?
Oo. E akşam da bu ışıkları açıyorsunuz.
Evet. Çok güzel oluyor.
Oo. İyi bari.
Bak o domateslerim.
Bu ne? Domateslerin maşallah.
Domates. Bak bak burada domateslerim var. Şu çocuklar kırmış da.
Aa.
Şurada bak domateslerim görüyor musun?
Hani bakalım.
Bak şurada.
Ay çok tatlı. Küçücük daha.
Burada da fasulyelerim var.
Aa.
Aa, burada üstünde de şey var. Üstünde de çamaşırları göstermiyorum zaten de biberlerin, soğanların, aa fasulyelerin maşallah.
Bak fasulyeleri bak olmaya başlamış.
Ya.
Orada da var domatesler.
Orada da domateslerin bayağı hani çilek.
Çileğim bile çıkmış, görüyor musun orada? Çilek.
Aa, ekmedin değil mi? Öyle çıktı eskiden.
He, öyle attım kendi çıktı.
Aa,
O dereotu. Bunlar fasulye. İşte maydanoz. Bak bak karpuz çıkmış gel.
maydanoz. Hmm. Karpuz mu?
Aha, bundan şu karpuz.
Aa,
Bak.
İnanmıyorum. Bahçende karpuz var.
Bak biberime.
Maşallah seninki biber mi?
Şu şey e, nedir? Kekik. Bu işte, e, biberiye.
Hmm.
Bu dereotu.
So bu da baş soğan. Aa, dereotu. Hmm. Bir de domatesler burada var. Her yeri değerlendirmiş Hatice yenge. Vallahi çok güzel görünüyor.
Şunlar acayip güzel büyüdü de.
Evet maşallah.
Çiçeklerimiz.
Güzel. Güle güle otur Hatice abla.
İnşallah oradan tutar.
Hier.
Bugün Beyazov'a gittiler.
Ja. Mag ik het
Ay.
Mag ik
Evet dur bekle kızım.
Bekle bekle.
Bekle hepiniz birlikte yapacağız.
Ik zei toch dat het moet.
E, Hatice yenge. Hatice abla aslında yenge abla hepsini diyorum ama benim abla gibiyim yani. Ee, arkadaşlar bu da çok güzel çiçekleri.
Hier, van. Passie.
Ben şimdi komşumuzu da çağırayım, Habibe yengeyi. Eltimin komşusu olduğu için.
Ja.
Azra, Meyra.
Je mag niet daar lopen.
Hay.
Mama, je mag daar niet lopen.
Ne biliyorum.
Als iemand dit doet, wij tot met groot bij jou.
Azra nereye gidiyor bak.
En als hij niet gaat, is hij over.
Nereye gidiyorsun Azra? Nereye?
En dan kan je beginnen opnieuw.
<laughs> Annesi gitti. Ağlayacak şimdi. Ben bir Habibe yengeyi çağırayım.
Kijk hoor. Kijk.
Afiyet olsun size.
Hey, wordt dit niet?
Artık Azra da yiyor.
Wordt dit nou?